İzmir, Ege'nin incisi. Ama bu şehir hakkında gerçekten her şeyi biliyor musun? İzmir'in bilinmeyen 5 ilginç gerçeğini anlatacağım. Hazırsan başlayalım. Birinci, İzmir Saat Kulesi'nin saati 125 yıldır hiç durmadı. 1901'de yapılan saat, Alman İmparatoru'nun özel sistemiyle hala çalışıyor. İkinci, İzmir'in altında keşfedilmemiş tüneller var. Agora Antik Kenti'nin alt katlarında hala araştırmalar devam ediyor. Üçüncü, İzmir'de 9 Eylül sadece bir tarih değil, caddelerden okullara kadar bu tarih şehirde yaşıyor. Dördüncü, kordondaki taşlar yurt dışından getirildi. Osmanlı döneminde bu taşlar Avrupa'dan ticaret gemileriyle getirildi. Beşinci, Şambali tatlısının İzmir'e özgü bir sırrı var. Gerçek şambali taş fırında pişer ve üzerindeki yanık çizgi onun imzasıdır. İzmir'in bu gizli yönlerine eklemek istediklerini yorumlara yazmayı unutma. Bir sonraki şehirde seni yine şaşırtacağım. Videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutma.